Merhabalar, Uğur Ertekin ART MotoAkademi. Bahsedeceklerim birazcık acemi sürücülerle ilgili olacak bugün. Diğer bir hata gene acemi sürücülerde şu ön frenden korkmak. Motoru durduran ön fren. Bunu unutmayın. Ağırlık neredeyse tutuş orada. Ön lastik amortisörün kapanmasıyla yük geliyor ya. O yükün gelmesiyle beraber tutuşun olduğu lastik ön lastik. Arka fren durdurmaz. Yavaş hızlarda sadece arka kullanıyoruz, evet, o gidon kırık durumlarda. Ama zaten bir ağırlık transferi yok. Arka lastiği tutuş durdurmaya motoru yeterli. Düşük hızdayız çünkü. Ama 15-20'nin üzerine çıktığınız andan itibaren şu anda ben eğer yavaşlamak istiyorsam bir sebepten ötürü fren kullanmam gerekiyorsa önce gazı kapattım. Ön ağırlıklı arka fren. Bak istediğim hıza getiririm hemen anında. Ve yumuşak kullanıyorum yine, dikkat. Hard diye değil. Su dolu süngerdeki suyu yavaş yavaş boşaltmak, unutma. Limon sıkar gibi değil. O limon eğrisi frenlemedir. Çek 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 çek, bırak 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 bırak. Lemon shape braking, limonun şekli. Limon sıkmak değil o. Yanlış biliniyor. Okey. Ön fren kullanımından korkmak. Pratik yapın bununla ilgili. Eğitime katılmanızı tavsiye ediyorum mutlaka. Bir kapı alan hakimiyet eğitimine. Acil frenleme dahil öğrenmekle ilgili. Ama gene acemi sürücülerde o korku var ya, sadece arka frene kalır, basar basar, motor hala gider. Durmaz yani. Önü kullanmak zorundasın baba. Gidon düzken risk yok. Ve yumuşak, progresif kullanıyorsan eğer timon eğrisiyle. ABS olmasa bile fark etmez. Onun pratiğini yapmanız gerekiyor. Ama öğrenmeniz lazım. Hani hep deriz ya, bir maymun, yani gazı açmak var ya, <laughs> çok kolay. Yani ben istediğim kadar açarım bu gazı. Kaç yapıyorsa yapar motor. Bu bir beceri değil. Sonuna kadar aç gitsin. Yürüyor şu an. Yürüyor da durdurabilmek daha önemli bir beceri. Kaçla gittiğim önemli değil. Yani sıfırdan 100'e kaç saniyede çıkıyor bu motosiklet? Bana ne? Sen 100'den sıfıra kaç saniyede düşebiliyorsun? Ölçtün mü? Hayatını kurtaracak beceri senin o. O yüzden frenlerin kullanımını öğrenmeniz gerekiyor. Ön frenden korkmamalısınız. Motoru o durduruyor ve bunu öğrenmek, onunla dost olmak zorundayız.
Başka acemi sürücü. Okey, akan trafiğin altında gidiyorum. Şeritte mümkün olduğunca defansif konumu seçmelisiniz. Zemin tutuşuna vesaireye dikkat ederek. Yani orası o sağ şeritteki orta yer. Şu anda sağımdan solumdan araba geçmez. Hızı düşüreyim biraz daha. Akan trafiğin altına ineyim iyicene. Püf nokta, gazla da çok oynama. Belli bir hızı koru hep. Gaz aç kapa yapmana gerek kalmasın. Başka bir risk faktörü olmadığı sürece. Zemini de seç. Ama ortada kal. Buradaki geliştirmemiz gereken beceri şeridin ortasında kalarak dönmeyi becermelisiniz ki bunun gibi uzamdan geçsinler. Hafif sağa gidersen böyle yaklaşır yanınıza. Solda kalırsanız da tuhaf birisi gelirse sağınızdan geçmeye kalkar. Psikopatlar var çünkü maalesef. Ama tam ortada kaldığınızda mecburen siz sollamak zorunda ve karşıya da çıkmak zorunda sürücü. Kullanım esnasında akan trafiğin altında gidiyorsam mutlaka şeridin ortasında kalarak sürmeyi, istisna kaideyi bozmaz, hedefleyin. Motoru daha doğrusu orada çakmak daha iyi. Çakacaksınız. Oradan gidecek hep. Beceri. Başka risk faktörü olmadığı sürece tabii. Acemi sürücülerdeki diğer bir hata. Kısa bakmak. Ne demek istiyorum? Şu anda öndeki arabaya bakarsam, gri arabaya, devamıyla ilgili bir şeyler görüyorum ama flu. En dibe bakarsam ağaçlara doğru gri arabayı da görüyorum. Bak orada kamyonu görüyorum. Arkasında giden onu sollayan arabayı görüyorum. Gri araba zaten gözümün önünde. En dibe bakmanız öndekileri görmeyi sağlar. Zemin taraması dahil. Kısa kısa değil. Dipten geriye doğru tarama. Hatırlayın onda. Kısa bakmak hız bilincinizi de bozar. Sürati çok yüksek hissedersiniz. Mesela yere bakarak koşturun, 1 milyon kilometre hızla koşarmış gibi hissedersiniz kendinizi. Koşarken kafayı kaldırın. Koşullara göre doğru hız kararını verirsiniz. Hız bir hissiyattır aslında. Denge hissiyatı olduğu gibi. O yüzden de ileriye bakmak, yüksek bakmak, duruşlarda, bütün duruşlarda, acil frenleme veya zaman olan duruşlarda ileriye bakmak önemli. Derinlik algısı öyle çalışıyor çünkü. Okey. Bunun özetini bir geçeyim. Neleri kastettik? Acemi sürücüler için. Bütün duruşlarda yere paralel ileriye bakarak durmak ve gidon düz halde. Zamanınız olan duruşları geliştirmelisiniz. Ön arka fren beraber kullanımı, önle beraber kullan. Son kısımda arkada kal, önü gevşet. Yavaş gel, yavaşça bırak son kısımda. Ki amortisör sekmesin. Stabil bir şekilde dimdik kal. Ve karşıya bak. Gidon kırıkken durma durumunda mutlaka ve mutlaka arka fren. Eğer gidon kırıkken ön freni sıkarsanız yere yapışırız. Lastiğin gösterdiği tarafa motor kendini atar. Yumuşakça devrilmez. Ağırlık oraya doğru gidiyor çünkü. Veya bu tarafa doğru. Çevirdiğiniz tarafa.
Ellerimizin yumuşak olması. Aç kapa, aç kapa, sert sert hareketler, dokun bırak, dokun bırak, freni debre. Hayır. Yumuşak. Ne kadar kas hafızanızda bunun pratiğini yaptığınız zaman otomatikleşecek olan şey işte o. O olduğu zaman da o yumuşak sürücü olabilmek, stabilite, yağmurda da kuru havada gibi gidebilmek gibi bir sürü getirisini yakalayacaksınız. Bir de yeni başladınız ya, bunu baştan bu şekilde oturtmanız çok daha kolaydır. Eğer akan trafik, yoğun bir trafikle gidiyorsam ve benden hızlıysa herkes, sağdaki şeridin orta kısmı seçerek, ille kötü kısma girmeyeceksiniz. Zemin bozuksa hayır tabii ki. Planlayın ona göre. Orada kalmak ve o beceriyi geliştirmek ne o? O hatlarda kalıp viraj dahi dönebilmek. Şeridin ortasında durarak hep. Defansif konumdur. Ve ileriye bakmak. Öne bakarsam ileriyi görmem. Karşıya bak, önünü görüyorsun zaten. Basit mantık. Çünkü bir risk faktörünü ne kadar önceden görürsek önlem alacak o kadar mesafe ve zamanımız var reaksiyonla ilgili. Teşekkürler dinlediğiniz için ve seyrettiğiniz için. Selamlar.